Kapıda bekle sen, şimdi ben geliyorum hemen.
Gir.
Ee, Sayın müdürüm, arkadaşın çok sağ olun.
Tamam tamam. Başka ne var?
Ee, bu bayan arkadaşlar sizinle önemli bir konu şey edeceklermiş. Ben de içeri girmelerine izin verdim. Ee, buyurun.
Sağ ol arkadaşım.
İyi günler müdür bey. Ben Armağan.
Ben Cansu. Çevre mühendisliği birinci sınıf öğrencileriyiz.
Ha anladım. Şu ara stajyer almıyoruz.
Konu o değil. Konu fabrikanızın atıklarıyla kirlenen dere.
Buyurun, oturmaz mıyız? Ha, otururuz tabii, çok teşekkür ederiz.
Sonra dedi ki sen bu çocuğu nereden tanıyorsun dedi. Ben de korkumdan memleketten eski bir arkadaşımdı dedim.
Doğru söylemişsin. Eski arkadaşız.
Sence müdür bey beni beğenmiş midir Sabit?
No problem. Ben bugün kendisini çağırır bir konuşurum, işe başlarsın.
Eminsin değil mi? Bir türlü inanamıyorum. Sen yani ne bileyim eskiden de derdin derdin de olmazdı.
O günlerin üzerinden çok sular aktı Yeliz.
Ben böyle olacağını bileydim.
Kocana selam söyle Yeliz. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Bu da... Ne oldu?
Akşama konuşuruz. Şimdi seni çağırıyor. Hadi görüşürüz Sabit.
Görüşürüz. Buyurun müdürüm.
Bana bak. Geleceklerini sanmıyorum ama bu iki kız bir daha gelirlerse sakın içeri alma. Değil kapıdan sokmak, çevrede dolaştıklarını bile görürsen bana haber ver. Bugünlerde çok dikkatli ol. Hiçbir yabancı fabrikaya girmeyecek.
No problem. Merak etmeyin müdürüm. Şey, acaba benim kız arkadaşın işi...
Çık şimdi. Kızım bana arıtma tesis şefini bağla. Bir de Arap Fevzi'yi bul.